Anne diye feryat eden horoz kesilmekten kurtuldu efendim. Evet, yanlış duymadınız. Elazığ'da kümes hayvancılığı yapan Abdülhamit Barça Durmuş kesmek için kümesten aldığı horozu anne diye bağırınca kulaklarına inanamadı. Bu kez video çekti. O anları inanmayanlar için kaydetti.
Kesilmemek için adeta dile geldi. Sahibine anne diye böyle seslendi. Kesilmek üzere kümesten alınan horoz bir anda anne diye bağırmaya başladı. Sahibi kulaklarına inanamadı.
Kimse bana inanmıyordu. Bak horozu gör bak. Bak ne diyor.
Abdülhamit Barça Durmuş'a kimse inanmıyordu. Daha önce de iki defa kesmeye niyetlendiği horoz yine anne diye bağırınca o yine vazgeçti. Bu kez kayda aldı.
Şimdi ben bu horozu kesem mi, kesmeyem mi?
Şaşkınlık yaratan olay Akçakiraz beldesi Yeşilyurt Mahallesi'nde yaşandı. Dile gelen horoz bir kez daha kesilmekten kurtuldu.
Daha önce de e, horozu kesmeye kalktığım zaman şey oldu. Anne diye feryat ediyordu. E, vazgeçtim. Üçüncü sefer tekrar keseyim dedim. Tekrardan öyle anne anne diye feryat etmesi bizi biraz duygulandırdı. Öyle vazgeçtim artık.
Tatlı diliyle sahibini ikna etmeyi başaran horoz bu yeteneğiyle de kümesin göz bebeği oldu.
Yok, daha kesmeyeceğim. Çünkü anne diye feryat eden bir hayvanı kesmek güzel olmaz bence.
Kimse bana inanmıyordu. Bak horozu gör bak. Bak ne diyor.